Herkese günaydın. Bugün Bosna'dayız. Ben de dedim ki ya buraya kadar gelmişiz. En azından gezi vlogu tarzında. Aslında tam gezi vlogu değil ama asıl olayı bunun yemek vlogu olacak. Yani şuralarda bunlar yenir gibisinden değil. Bizimki bu sefer diyet versiyonu olacak bunun. Diyette seyahati nasıl gerçekleştirebiliyoruz? Diyeti nasıl tutabiliyoruz seyahat içerisinde? Diyetle beraber seyahati nasıl yapabiliyoruz? Bunları hep beraber göreceğiz. Bir de yapabiliyor muyum onda da bakacağız. Eğer burada ketojenik diyetimi hala sürdürebiliyorsam yediklerimi içtiklerimi hepsini sizlere anlatacağım. Eğer bu videoyu izliyorsanız güzel geçmiştir. Yoksa muhtemelen yayınlamayacağım. O zaman biz yavaş yavaş çıkalım. Başta kahvaltı yapacağımız yere gideceğiz. Kahvaltı yapacağımız yerde görüşürüz. Kahvaltıcı arıyoruz. Ee, burada şimdi iki seçeneğimiz var bu e, kahvaltıyı gerçekleştirebilmek için. Bir tanesi börek ya da diğeri kahvaltıcı bulmak. Şimdi böreği eşime tattıracağım. Eşim yanında. O gerçekten diyorsa ki ya evet değer bozmaya, yani o kadar güzel bir börek. O zaman belki böreği deneyeceğim. Ee, işte bu iki alternatif arasında gidip geliyoruz. Bakayım hangisini seçmiş olacağız. Ben de bilmiyorum valla. Ama güzel bir kahvaltıcı görebilirsem, yani kahvaltı yapabileceğim bir yer. Orada direkt oturup bu açlığı bitirirsem ondan sonrası zaten kolay. Ee, en azından canım çok börek falan çekmez. Kahvaltı yapmaya geldik. Sağlıklı bir yere geldik. Ha, şurada gördüğünüz börekten azıcık ucuna bakacağım. Ama tabii ki ben sadece tadına bakacağım. Asıl olan eşim yiyecek. Burada çay da normal Türk çayı zaten. Hiçbir fark yok. Şöyle bir şu kadarcık da olsa bir tadına bakalım. En azından. Bu da bozmaz herhalde ya. Muazzam gerçekten ya. Hiç bakmasam mıydım acaba tadına? Nasıl tutacağım kendimi bilmiyorum. Neyse artık. Tutacağız bir şekilde. Şimdi demin ben yemedim. Bir lokma tadına bakmıştım. Benim de yiyeceğim bir kahvaltıcı bulamadık. Mecburen cevapçı yiyeceğim. Ekmeği de oluyor normalde bunun. Ekmek arasında geliyor hatta böyle. Ekmeği söylemedim. Dedim ekmeği göndermeyin. Biz sadece şey et istiyorum dedim. Ama böyle yanında soğan da getiriyorlar. Şimdi et de bayağı sulu görünüyor bu arada. Mükemmel et. Et gerçekten tadı çok iyi. Börek için aynısını yemeyeceğim yani. Hayatımda yediğim en güzel börek diyemem ama bu yediğim en iyi köftelerden bir tanesi bence. Köfte dersek tabii.
Şimdi sırada kahvemiz var. İçecek olarak en güzel şey içebileceğimiz kalorisiz kahve. Ee, burada bu şekilde servis ediyorlar Türk kahvesini. Çok güzel. Şöyle direkt bunun içerisine boşaltmamız için iki tane küp şekerimsi herhalde şeker koymuşlar. Pudra şekeri ve küp şekeri karışımı bir şey gibi duruyor. Tam küp şekeri değilmiş gibi. Bir de lokum vermişler ve yanında şöyle çöp. Güzel. Gerçekten burada Osmanlı izlerini e, çok net bir şekilde hissetmeniz çok mümkün. Her yerde e, Türk Osmanlı kahvesi, işte yapısı, binası, camisi, sebili, her şeyini görüyorsunuz yani. Çok net. Mükemmel. Şu an teleferikteyiz. Yukarıdan manzaraya bakmaya çıkıyoruz. Çok daha güzel olacağını düşünüyorum yukarıdan manzaranın. Ki şu an ben görüyorum, bayağı bir güzel gerçekten. Şehir böyle bayağı bir büyük dağların arasında kurulmuş. O yüzden nereye giderseniz gidin yokuşlarda karşılaşacaksınız. Yokuşlardan çıkmak zorunda kalacaksınız. Şu an yukarıdayız. Böyle çok güzel bir manzaramız var arkamızda. Burada böyle bir kafe yapmışlar. Fakat çok da bir şey yok yani, bir esprisi yok. Normal Starbucks gibi bir kafe yani. O yüzden bir şey almadık. Biz aşağıda suyumuzu yanımıza getirmiştik. Burada kahvenin de güzel olduğunu düşünmüyorum. Zaten aşağıda içtik. O yüzden çok da bir manası yok yani. Ee, bir şey içmeden burada sadece manzaranın tadını çıkartıp geri döneceğiz. Şimdi Žabljinska Žerjo'dayız. Buranın da Žabljiciler ünlüymüş. Burada da Žabljiji yiyelim dedik. Ee, ben bir de Pljeskavica diye bir şey söyledim. Ee, sanırım et arasında kaşar var. Tam emin değilim. Yanında kaymak getiriyorlarmış. Deneyeceğiz. Ayran söyledik yanında da. Ayran aldık. Etin üzerine kaymak koymuşlar. Normal bildiğimiz şu cevapçıcı köftelerinin büyüğü gibi duruyor bu. Yani tadına bakmak lazım tabii. Öneriyor muyum, önermiyorum. Bu arada bugün hep et yedik. Bunlar hiç salata vermiyorlar yanında. Salatayı menüde de görmedim. Ee, bugün bir salata eksiğimiz oldu, vitamin eksiğimiz oldu ama artık yapacak bir şey yok. Güzelmiş. Bayağı sulu, yumuşak bir tadı var. Bence bu cevapçının yayılmış hali gibi diyebiliriz bence. Çok aşırı, yani öyle bir fark aşırı göremedim. Cevapçı bir tık daha sulu gibi. Bence fark o. Başka bir şey yok. Yanında da şöyle bir ekmek getiriyorlar. Böyle yağlanmış. Arasına dürüm yapıp yiyebilmeniz için. Tabi bu benlik değil.
Yani Cevaplide şu şekilde görünüyor. Gayet güzel görünüyor ama şu bu soğan muhabbeti biraz saçma gibi geliyor bana. Çok fazla soğan var yani. Çiğ soğan. Bari biraz su kataydınız üzerine daha güzel olurdu ama neyse. Bize afiyet olsun. Bu arada e, video çektiğimi unutmuşum. Ben bugün vlog çektiğimi. Şöyle çayım var. Çay içmeye geldik. Burada Türk çayı her yerde bulabiliyorsunuz demleme. Normal bir şekilde. E, normal Karadeniz çayına benziyor tadı. Birazcık bulanık ama genelde. Ben burada nerede çay içtiysem e, bir tık bulanık görünüyor. Yol kenarı olan yerlerde şu şekilde çay içilebiliyor. Yani e, Türk, Türk esintilerini görmek çok mümkün. İkinci günden herkese merhaba. Şu anda Mostar'dayız. İki buçuk saatlik yolun ardından e, Saraybosna'dan şu anda Mostar'a ulaştık. Ve gelmişken buraya düzgün bir kahvaltı yapalım dedik. Çünkü iki, iki gündür ben kötü besleniyorum. E, kötü dediğim diyete uygun fakat e, çok da sağlıklı olmayan, vitaminsiz bir şekilde. E, burada şu anda güzel bir kahvaltı söyledik. E, oradan sonra e, güne devam edeceğiz. Belki size birkaç görüntü de gösteririm. Kahvaltımız geldi. Biraz abartmışız sanki. Çünkü fazla olmuş. Burada bir omletim var. Ondan sonra şurada şöyle bir peynir tabağı var. Ee, yanında da pişi gibi bir şey getirmişler. Ama tam emin değilim ne olduğundan. Ben yemeyeceğim zaten. Pastırmamız var burada. Turşumuz var sanırım. İşte zeytin koymuşlar birkaç tane. Burada da bu şey dana sosis. Yanına domates ve yumurta servis etmişler. Biraz fazla oldu ama kaç gündür yemiyordum ben adam akıllı. O yüzden bugün artık yapacak bir şey yok. Ee, öğleden sonra da salata tarzı bir şeyler bakmaya çalışacağım. Ee, burada ne kadar bulabiliriz onu bilmiyorum ama bakalım. Öğleden sonra görüşürüz ya da akşam. Yaklaşık bir buçuk saattir falan Arnavutluk sınırında bekliyoruz. Çıkamadık yani bir türlü. Ha, şu an saat yedi buçuk. Buradan da herhalde bir en azından bir kırk beş dakika daha sürecek e, çıkmamız. Yani bu akşamki yemek sıkıntı. Belki de yemem, bilmiyorum. Yemeği de düşünmek gerekiyor çünkü. Ha, öndeki araba birazcık ilerledi. Biz devam edelim. İnşallah bu akşam yemek bulabiliriz. Arnavutluk'ta. Yemeği sipariş ettik. Ee, salata buldum. Bugün sabah söylediğim gibi salatayı bulabildim. Şey peynirli Yunan salatası diyorlar. Şöyle zeytinyağı da dökelim şunun üstüne. Bir yanında e, böyle peynir tavası gibi bir şey söyledim. Ama nasıl ne çıkacağını bilemedim. Belki salatayla doymam diye. E, bu şekilde değerlendirmiş olduk. Bir de suyumuz var. Soda, asitli. Bu şekilde bugünü kapatmış olduk. Demek ki neymiş? Tatilde ne olursa olsun yol üstünde bulunan restoranda bile diyete devam edebiliyormuş. Makarna da söyleyebilirdim. Söylemedim. Ha, burada ekmek geldi. Ekmeği yemiyorum, yemiyorum. Şu bir tane eksik, onu eşim yedi. Ee, Ben yemiyorum yani. Kendiniz tutabilirsiniz. Eğer tutmak isterseniz. Bahane üretmeye gerek yok. Videoyu da burada sonlandıralım hatta. Ee, ben şu an tam yemeye başlarken. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Bu yoldan şaşmayın. İyi akşamlar diliyorum.